B
Dur.
A R B alüminyum olarak kullandığımız cam balkonların camlarının kırılmazlığının ispatı. Buyurun.
Dur evladım, şöyle gel. Hopla.
Abartın abartın.
Şuraya kayıyor şuraya. Şuraya ayağını kayıyor.
Hah, Bilal sen de şuraya daya. Dur, dur, dayı oğlum şuraya dayasana Bilal.
İn aşağı. Hayır, aşağı, hayır.
Hayır da siz tutacağınız ya.
Çok korkuyorum.
Öyle esnemez o zaman. Hayır hayır öyle esnemez.
Ya tutursana kenarlarından.
Gel.
Gel.
Abartın abartın. <laughs>
Evet bakın dur.
Gel hocanın üstüne suya çık.
Üç tane dört tane abi.
Olmaz o zaman. Ha şimdi
Kaçar kilosunuz abi onu bir söyleyin.
yetmiş, altmış, altmış.
Şu anda
iki yüz kiloya yakın. yüz seksen kilo.
Evet.
cam balkon.
Sen de çık üç yüz olsun abi ya.
Çık Fuat Bey sen de gel. Fuat Bey'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Beni taşımaz lan.
Taşır efendim, taşır efendim.
Haydi hep beraber. Allah! İşte ispat.
Haydi.
Vallahi maşallah ya.
Maşallah.
<laughs>
Hadi ya işte abi. Aa, reklamı kırdınız.
Tamam. Tam YouTube'luk olduk vallahi. <laughs>